Son bir sorum olacak sana. Annesiyle babasıyla büyüten yetişkinlerle hiç oyun oynamayan çocukta sonuçları ne olur?
Yani çocuğun yaşantısına göre değişir ama gerçekten diyorum ya hani birçok problemi çözebilen ve birçok aslında basit problemi çözebilen bir şey oyun.
Hı.
Çocuk diyelim kaygılı bir dönemden geçiyor. O dönemde eğer hani bunu oyunla ifade edemediyse bir kere zaten kendi hani görülmemiş hisseder ya da o kendi oyun oynamaya çalışıyor ama onunla oynanmıyor çünkü çocuğun böyle bir talebi olur.
Hı hı.
İhmal edilmiş hisseder. Bununla birlikte işte diyoruz ya işte hani her türlü ifade, yani duyguyu ifade etmenin ve çözmenin yolu. İşte ne bileyim işte mesela tuvalet eğitimi döneminde hani zorluk yaşıyor.
Hı hı.
Bunu aslında çok basit bir şekilde oyunla da çözebilirsin.
Doğru.
Ama çözmediğin noktada bu daha uzun, yani problem olarak yaşadığın ne varsa çocuğun daha uzun süreli olarak aslında devam eder.
Hmm.
Ve orada eğer hani o oyunla çözülemeyen şeyler bir noktadan sonra aslında semptom olarak görmeye başlarız. Ama bunları bir kenara bırakırsak yani en temelinde bence hani o ihmal edilmişlik. Yani çünkü diyorum ya çocuğun dünyası oyun ve en temel ihtiyacı da hani sevilmek ve oyun oynanmak.
Evet.
Eğer hani oynanmayan bir çocuksa ihmal edilmiş, hani o ihtiyacı göz ardı edilmiş olabilir.